Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Bilim Kurulu'nda bugün 18 yaş üzeri için önemli bir karar alındı, bir haber verildi. Bununla ilgili size basın açıklamasını direkt aktaracağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Başlıkta 18 yaş üzeri vatandaşlarımızın yarından itibaren hatırlatma dozu aşılarını olabilirler. Koronavirüs Bilim Kurulu bugün risk grubundaki vatandaşlarımızın durumu, salgının seyri ve aşı programı gündemiyle toplandı. Toplantımızda elinen önemli sonuçları sıralamak isteriz. 1. Vaka sayılarının yaş dağılımıyla vefatların yaş dağılımı dikkate alındığında son bir ay içerisinde vakaların %15'i 60 yaş üzeri vatandaşlarımızdan oluşuyor. Ancak vefatların %84.8'i 60 yaş üzerinde vatandaşlarımızdır. Büyüklerimizi korumak zorunluluğumuz hala devam ediyor. Gençler hastalığı daha hafif geçirseler de virüsü hastalığı ağır geçirebilecek kişilere taşıyabilmektedirler. Ayrıca aşılarının temel koruyucu etkisi hastaneye yatışların ve ölümlerin engellenmesindedir. Büyüklerimizi korumak için gençlerimizin tedbirlere uyması hayati önem taşımaktadır. 2. Aşılarının 3 ile 6 ay arasında en çok koruyucu özelliği gösterdiği belirtmiştir. Bu bakımdan hatırlatma dozu aşılarının yapılması gerekmektedir. Daha önce 60 yaş üzeri vatandaşlarımız için hatırlatma dozu aşılarına başlamıştı. Bugün yapılan değerlendirmede 18 yaş üzeri vatandaşlarımız için hatırlatma dozu aşılamasının başlamasına karar verilmiştir. Yarından itibaren mRNA aşısı olmuş ve üzerinden 6 ay zaman geçmiş 18 yaş ve üzeri vatandaşlarımıza hatırlatma dozunu istedikleri aşı türünden olabileceklerdir. 3. Yerli aşımız Turkovac'ta gündemimizde önemli bir konuydu. Daha önce sizlerle kendi aşımızı kullanma alabilmek için gönüllü olmaya davet etmiştik. Ve 3000 gönüllüyle yerli aşımızın seri üretimine geçebileceği ifade etmiştim. Gönüllü olan vatandaşlarımıza çok teşekkür eder. Bugün itibariyle 2000 gönüllüye ulaşmış olduğumuzu müjdelemek isterim. Halen 1000 gönüllüye ihtiyaç var. Kendi aşımızı kendi gücümüzdür. Bu gücü hayata geçirmek için 18-59 yaş arası 2 doz aşı olmuş sağlıklı vatandaşlarımızı hatırlatma dozu için Turkovac gönüllüsü olmaya davet ediyorum. 4. Okul çağındaki 8-16 yaş grubundaki çocuklarımızın toplam vakalar içindeki oranı yaklaşık %10 seviyesinde görülmektedir. Düşüş göstermektedir. Okul çağındaki çocuklarımızın vakalar içerisinde oranı azalıyor olması salgının seyri için olumlu etkileyecektir. Bu gençlerimiz için güzel bir haber. 5. Günlük vaka sayılarının hızlı tırmanışını göstermemesi sağlık tesislerinin yükünü kontrol edebilir kalmasını sağlamaktadır. Hastanelerimizde servis ve yoğun bakımda yatak doluluk oranları kontrollü seyri önemli bir güvencedir diye herkese saygılarım ve selamlarımla iletiyorum dedi Sayın Sağlık Bakanı'nın basın açıklaması. Bilim Kurulu'nda görüşülenler gençler için müjdeleyici. Vakalardaki gençlerin oranının düşmesi de bize müjdeleyici haber. Dediğim gibi başlıkta da gördüğünüz gibi gençler için müjdeli haberler Bilim Kurulu'nda geldi. Umarım bu salgının bittiği haberlerini veririz artık burada kapanma, kısıtlama ve benzeri durumlar değil. Çünkü bunlarla ilgili de çalışmalar geliyor. Sizin de haberlerinizi merak ediyorsunuz.
Bunlarla ilgili artık değil de salgının bittiğini, salgının bittiği haberini verdiğimiz, maskeleri yere attığımız günlerin haberlerini vermek dileğiyle hemen videoyu bitiriyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel bir gün ve akşam diliyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.